Tanrın Rabbi bütün yüreğinle seveceksin. Bu ilk yasa. İkincisi de şöyle diyor. Komşunu kendin gibi seveceksin. İkisinde de sevgi var. Tanrı'nın bizi ne kadar çok sevdiğini zaten biliyoruz. Tanrı'yı sevmek çok kolay. Ama komşu durumu biraz karışık. Çünkü bazen sevmediğimiz insanlar da komşumuz olabilir. Ne demişler? Ev alma, komşu al. Bu söze rağmen, yani bütün bu ihtimallere rağmen Tanrı komşunu kendin gibi seveceksin diyor. Merhaba. Peki komşu dediğimiz kim? Sadece bizimle aynı binada oturan, yan dairemizdeki insanlar mı? Hayır. Eşimiz, çocuklarımız, iş arkadaşlarımız. Bir şekilde bize ihtiyacı olan herkes aslında bizim komşularımız. Günümüzde sevgiden yoksun insanlar çevremizde. Herkes birbirini sevmekten neredeyse çekiniyor. Evimizde mesela geçinebiliyor muyuz? Ailemizle, ya, yan komşumuzla. Dahası hani sınırda bitişik devletler, komşu ülkelerle. İyi akşamlar komşum. Komşularınızı sevin. Komşular dediğim size dokunan, size yakın olan herkes. Çünkü sevgi olmazsa hır gür, kavga, dövüş ve daha önemlisi mutsuz insanlar var. Bu yüzden Tanrı'nın sözlerini öğrenin ve uygulayın. Daha önemlisi yaşamınıza geçirin. Yaşamınızda yer etsin. Elçi Pavlus'un Korintlilere yazdığı mektupta ne dediğini hatırlayın. Sevgi sabırlıdır, şefkatlidir. Sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Sevgi kaba davranmaz. Kendi çıkarını aramaz, kolayca öfkelenmez. Kötülüğü anmaz. Sevgi haksızlığa sevinmez ama gerçek olanla sevinir. Sevgi asla son bulmaz.
Müjde! Tanrı seni affediyor. Tanrı seni sonsuz yaşama davet ediyor. Tanrı senin en iyi dostun olmak istiyor. Mesih'in çarmıhta döktüğü kan senin de bütün günahlarını temizler. Tanrı'yı kendi dilinde övebilir, ilahiler söyleyebilir, derdini onunla paylaşabilir, gereksinimini bildirebilirsin. Tanrı sana esenlik ve umut veriyor. Tanrı seni her türlü korkudan özgür kılmak istiyor. Tanrı seni teselli etmek istiyor. Tanrı göksel baban olmak istiyor. Kutsal ruhuyla doldurmak istiyor. Tanrı her tür zorlukta sana destek olmak istiyor. Tanrı her şeyini bildiği halde seni seviyor. Ölümden dirilen İsa Mesih'e her an seslenebilirsin. Onun adıyla edilen dua cevapsız kalmaz.